Selam çet, ben Batu. Evet, bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere Everest'in Javelin modunu gösterdim. Cidden bu mouse çok güzel bir mouse'tu. Neyse o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçtik. Oğlum bu arada mouse harika bir şey lan. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok hafif bir mouse. Onun dışında çok butterfly yapabiliyorsunuz. Onun dışında God yapabiliyorsunuz. Onun dışında her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani Allah arkadaşlar. Şu anda normal seksen lira falan ya. seksen lira herkese. Lan. Evet, demin bir Craftwest oğlum bak. Benim Craftwest'im çöktü, sen hala yukarı gidiyorsun. Oğlum siz kanserler nesiniz lan böyle? Bak abi burada BatuFlix'in Craftwest'i çöküyor. Ama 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 kardeşim bu ağaç da çık çık bitmiyor. Ne çınar ağacı bu? Amına oğlum benim suyum falan yok. Ben ne bakacağım? Bak şimdi hep mor, bak mor mor mor. Bak moru severim. Aa bak tam istediğim yere gidiyorsun. Abi fake attı, fake attı, fake attı. Fake attı, fake attı. Bana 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 fake atmanın cezası ölümdür. otuz bir planını. Şimdi evet, moru izliyoruz abi. Saldır bana. Saldır bana. Lan oğlum ne yapıyorsun? Oh. Amına. Hop. Asıl planlarım buydu. Çocuk kayboldu lan. Tamamdır, burada bayağı şey birikmiş abi. Hemen bunları alalım. E, mouse'tan biraz daha bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle mouse e, çok... Oğlum ben bunu demiştim. Şimdi arkadaşlar mouse'un e, driver'ı falan da var bu arada. Onu söylemeyi unuttum büyük ihtimalle. Ha dediğim gibi arkadaşlar bu arada mouse e, yüz yirmi bir lira şu anda büyük ihtimalle. Trendyol'da bu arada sadece. Yani sadece Trendyol'da diyebilirim. Bin aldık lan. Sadece Trendyol'da var diyebiliyorum arkadaşlar. Ve bu arada ürünün linki de Driver linkte açıklama olur. Bu arada Driver da var. Yani Driver çok güzel bir driver açıkçası. Yani Driver'dan makro falan açabiliyorsunuz ama açmayın lan makro. Onun dışında ise hani böyle e, God Beach yapabilmeniz için değişik değişik ayarları var. Eğer bunu da videosu çekmem çekmemi istiyorsanız arkadaşlar e, yorumlara belirtebilirsiniz. Lan bu Furkan Star'a şey değil miydi oğlum sıralamadaki? O yedik arkadaşlar. Furkan abi foto. Bak şimdi adamın foto bahanesiyle kandırıp adamı keseceğim, bak iyi bakın. Lan foto foto. Lan foto foto iş. Furkan abi abi foto. Foto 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 foto. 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 Lan foto foto lan foto foto. Şöyle neyse <clears throat> tamam abi, bu videoda mouse'tan bahsedeceğiz. Mouse mouse mouse. Driver var. Drag click yapabiliyorsun. Butterfly yapabiliyorsun. Ucuz. Fiyatına göre ucuz. Işıkları var. Bu arada çok lezzetleri var arkadaşlar. Bak zaten onu başta göstermiştim. D P I'ni ayarlayabiliyorsun yani. Her bokunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada bu videoya artı otuz beş like geldi. Çok sevinirim arkadaşlar. Geçen videomuzda artı otuz beş like istemiştik ve gelmişti. Bak hala Elbro'da çıkamıyorsun. No no. Bak ben iki yüzüyüm Elbro. Gördün mü? Bana, bana dalaşma. Sen sende yok, sende yok. Bak bende var. Gördün mü? Bende var. Sende yok. No no. Bak ben atlayayım seni kırayım. Sonra tanışarak. Ta, tanı tanı otuz bir işte. Mor.
Seni kirim. Bu evet demektir herhalde. Aa, aa, aa. Bir dakika, ölüyoruz ölüyoruz, sakin sakin. Aa, Amerika yönü mor bana altın elma ver. Hop, oradan oraya atlama sakın. May çocuk. May çocuk, may çocuk, may çocuk, may çocuk, may çocuk. Hadi, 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 hadi. Tamam, aldım, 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 aldım. Okey, okey, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çık, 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 çık. Tamamdır abi. Ee, Mor Bey, e, şuraya gelebilir misiniz? Bak tam şuraya. Oha, şurada bir şey var. Bak bak şurada bir şey var lan. Lan şurada bir şey var mor. Bu arada arkadaşlar tamam. Bak yine unutuyorum abi, ben niye hep böyle videonun sonuna saklıyorum? Ben malım bak, burada mallıkta. Neyse arkadaşlar, e, her videomuz verdiğimiz gibi, e, daha dünkü video vermedik ama olsun. Hani bazı videomuz verdiğimiz gibi arkadaşlar, e, bir şifre vereceğim bu videoda ve bu şifreyi bulan e, ilk kişi ve bulan ve yorum Nedim? Senin ben zamanlamanı neyse ki dediğim gibi e, bu şifreyi yorumlayan ilk kişiye de on hediye vereceğiz. O zaman arkadaşlar şifremizde ne olsun biliyorsunuz mu? E, şifremizde demin neydi abi şurada? Tamam. De, Nedim. Şifremiz arkadaşlar Nedim olsun. Yorumlayan Nedim yazan ilk kişiye e, on hediyesini vereceğim. E, bu kadar işte arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok videodan gelmişse beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, çok hoşça kalın ve bay bay.